Özgüvene dair bunu ancak otuz yaşımda öğrendim. Sana bir dakikada bilimsel kanıtlarla anlatacağım. Eğer özgüvenin sonradan kazanılmayacağını düşünüyorsan yanılıyorsun. Sadece konuşma şeklini değiştirerek beynine daha özgüvenli olmayı öğretebilirsin. Kullandığın kelimeler zihnine sürekli bir komut veriyor. Mesela hep beceriksizim diyorsan aslında yetenekli olsan bile zihnin yapabileceğine inanmaz ve fırsatları görmeyi bırakır. Çünkü ona bu komutu sen verdin. Buna bilimde retiküler aktivasyon sistemi deniyor. Zihnine özgüveni öğretmek istiyorsan konuşurken şu dört şeye dikkat etmen gerek. Birincisi, çok zor, imkansız, asla gibi kelimelerden uzak dur. Bu ifadeler retiküler aktivasyon sistemini kapatır. Olasılıkları ve çözümleri fark etmeni engeller. Onun yerine her zaman bir yolu vardır de. İkincisi, yapamam, başaramam, halledemem ben gibi kesin yargılardan kaçın. Bu tarz kesin yargılar yapabileceklerini görmeni engeller. Onun yerine henüz kelimesini kullan. Henüz bilmiyorum ama öğrenirim ben. Üçüncüsü de yeteneksizim, beceriksizim, ben ne anlarım demeyi bırak. Zihnin söylediklerine inanır. Onun yerine gerçekten istersem yaparım de. Dördüncüyü açıklamalara bırakıyorum. Bu tarz içerikler için beni takip etmeyi unutma.